Merhaba.
Balıkesir Karesi Yörük Boyları Federasyonu tarafından organize edilen toplantıya Karesi Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Karesi Milli Eğitim Müdürü Ramazan Konakbay, Karesi Halk Eğitim Müdürü Mustafa Canseven, sponsorlar ve muhtarlar katıldı.
Güzel bir şekilde Karesi Yörük Boyları Federasyonu 2008 yılında kuruldu. İlk etapta 5 derneğimiz bağlıydı.
Toplantıda önce saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Ardından Balıkesir Karesi Yörük Boyları Federasyonu Başkanı Adem Kır, projenin amacını anlattı.
Biz bu eskileri yeniden hale getirmek istiyoruz. O güzellikleri, o dürüstlükleri, o dostlukları, o arkadaşlıkları, o güler yüzlükleri yeniden yaşatmak, o güzel kültürümüzü tekrar ortaya çıkarmak için çalışıyoruz.
Proje ortaklarından Sevgi Hastanesi Genel Müdürü Refik Özbal da ilk yardım konusunda verilecek eğitimler üzerinde durdu.
İlk yardım eğitimi verme noktasında içinde çok güzel yer alabileceğimiz bir proje olduğunu gördüm.
Karesi Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mustafa Canseven de amaçlarını anlattı.
2010 yılında göreve başlarken öncelikli hedefimiz olan her evden bir halk eğitimli sloganını bu yıl itibariyle 40 bine yaklaşan kursiyerlerimizle gerçekleştirmiş veya yakınlaşmış olduğumuza inanıyorum.
Daha sonra Başkan Yücel Yılmaz'a Yörük keyfiyesi takıldı. Yılmaz da projede emeği geçenlere teşekkür ederek projenin önemi üzerinde durdu.
Teşekkür ederiz. Bu konu çok güzel bir konu. Her evde bir tane acil yardımla ilk yardım yapabilecek altyapıya sahip insanın olması tabii ki önemli. Kültürümüz tabii ki önemli. Ama son günlerde belediye olarak üstünde durduğumuz temel konu istihdam, yaşam kalitesini arttırma, kültürümüze sahip çıkarak modern geleceğe iyi bakan nesiller yetiştirme. Bununla ilgili kendi bilgi birikimimizi arttırmak, çalışan personelimizin altyapısını arttırmak, paydaşlarımızın hepsiyle etkili bir iletişim içerisinde bulunup doğrular üzerinde istişareler yapmak için 6 ay bir süre geçirdik.